Herkese selam arkadaşlar, ben Heimerdinger. Bugün midde Mervedinger oynuyoruz. Fizz'e karşı oynuyoruz. Bu Fizz'i hamsi tava yapacağız bu arada. Yayındayız. Her gün saat dokuzda yayında oluyoruz. Sizleri de bekleriz yani. İyi, kostümün de çok iğrenç bu arada. Şu aşırı iğrenç bir kostüm. Yunara'yı ben de hiç denemedim. Ornitorenk'cim. Ama şey yani arenada bir ara Yunara banlıyordum sürekli. Alıp duruyorlardı, çok saçmaydı. Gerçekten çok kötü. Yani bu kostüm mü? Fizz'in kendisinde niye böyle bir renk olsun zaten, bu kostümdür de. Eyvah, farmları kaçırdık. Kostüm kötü. Renk kötü. Bakacağım hangi. Fizz, alev turuncu. Ha, Fizz'in kendisiymiş bu. Arkadaşlar YouTube tayfa, Rüştü Can bir doktor. Kendisi bir aile hekimi. Ve ona gelen hasta şikayeti konusunda ona yalan söylemiş. O da diyor ki sizce neden bana yalan söyledi diyor. Bu kendi sağlığı için diyor tehlikeli bir durum içermez mi diyor. Sizce neden yalan söylemiştir? Bence çekinmiştir. Veya birisinin zoruyla mı doktora geldi acaba? İnsanın aklına da pek bir şey gelmiyor. Bunun jungle kim? Shaco. Shaco, geleceğin varsa göreceğin de var. Sana o kadar diyorum. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Shaco'nun gelmesi yakındır diyenler. Shaco geldi diyenler. Abla niye götünden sallıyorsun diyenler. Abla iyi sallıyorsun ha diyenler. Evlilik mi kariyer mi? Arkadaşlar bence Türkiye şartlarında kariyer önemli. Bir de kişiden kişiye de göre değişir. Yani mesela bazı insanları gerçekten başarı ve kariyer çok cezbediyor. Diğer insanlar da, ya bazı insanlarda normal bir hayat. Aa, onu çok çabuk attık. Ama güzel bir eş falan. Daha cazip geliyor yani. Ama bence başarmanın hissi de bir kariyer sahibi olmanın da havası ayrı yani. Ben galiba ölmedim. Ben galiba öldürdüm arkadaşlar. Bariyer diff ya burası. Lan! Yansın zaten yanıyor. Kalbim katilini tanıyor. Bak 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 bak. Haritalarımıza bir piço takıldı. Bir zırtapoz takıldı. Şunları alalım. Ahmetciğim, LoL dışında bir oyun oynamıyorum. Benim hayatım LoL olmuş. Ben LoL'süz bir hayat ve LoL dışında bir oyunla bir hayat düşünemiyorum maalesef. Ben N P C gibiyim. Ben düz insanım ama. Ben heimer oynarım. Bizim sıkıntı burada başlıyor hocam. Vagon da gitti. Hmm. Harika. Mezeler de süper.
Mezeler de harika.
Peki siz de o rakının yanında rakıyı böyle yudum yudum içip ama mezelere hayvan gibi yüklenen tayfa mısınız? Ben öyleyim. Ben öyleyim. Ay benim eyler e, çok kötü arkadaşlar. Mezeler harika olsa da eyler çok kötü. Sıkıntı. Denk gelemedik ya. Sana da iyi yayınlar diliyorum. Dur ben de seni takip edeyim. Şako aşağıda. Hemen şuradan takip edeyim.
Ben de gelirim. Sen burada açıyorsun değil mi? YouTube'da açmıyorsun. Ananı altı olmuş. Öldüremedi ki beni. Ama burası Jon'a yazar. Cidden ona yazar yani. Ben ona bakarken öldüm. Yalnız biz Fizz'i hamsi tava yapacaktık. Kendimiz hamsi tava olduk. Neyse daha bir kere öldük. Hayat kötü değil. Kuşlar uçuyor, balıklar yüzüyor. Bari bir plate alalım da yüz yirmi beş gold yani. Kim veriyor bize yüz yirmi beş gold'u plate dışında? Değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Durun durun. Oyun devam edecek ama ben size harika bir tavsiyeyle geldim. Arkadaşlar hesap nokta com nokta tr ile geldim. Uygun fiyata güvenilir şekilde hızlı teslimat, R P kodu, V P kodu, hatta birçok oyun kodu satın almak isterseniz sizler de benim gibi hesap nokta com nokta tr'yi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Arayacağınız üç kriter de bu sitede mevcut. Uygun fiyat olması, güvenilir olması ve hızlı teslimat olması. Size şöyle de göstereyim. Mesela beş yüz yetmiş beş R P yüz on dört lira yirmi sekiz kuruş. Gerçekten ama gerçekten piyasaya göre çok uygun. Ayrıca bunlarla kalmayıp birçok çekiliş oluyor. Onu da şuradan göstereyim. Birçok farklı yayıncının çok fazla şekilde çekilişi oluyor arkadaşlar. Bunlara katılıp çeşitli ödüller, çeşitli kodlar kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey açıklama kısmına bırakacağım linkten ve yorumlara sabitleyeceğim linkten benim referans kodumla kayıt olmanız. Hesap nokta com nokta tr'ye de buradan çok teşekkür ediyorum. Çok sıkıntı bu Fizz. Omega beş olduk. Ya hay senin beslenme zamanına ya. Öl. <laughs> Arkadaşlar zor matchup. Vallahi bak E'yi çok iyi ayarlamak gerekiyor. Zaten E skill'imi counterlayan bir skill var. Hatta diğer skill atılıyor falan ya. O da counterlıyor. Bak size yemin ederim yani çok dikkatli oynamak lazım. Vallahi sıkıntı. Pardon aşkım. O ona aşkım, o ona aşkım. on sekiz yaşında ergen sanki. Bir an içimden Müge Anlı çıktı. Aa, oha arkadaşlar, adamın evinde komşusu, yani komşu çocuğu, bak dikkatim dağıldı. Oha biz neler duyacağız. Gerçi ekranda geliyor chat, okursunuz görürsünüz. Adamı da öldüremedik şaşkınlıktan. Ölmeyeceksin değil mi? Geleceğim bir de beni keseceksin. Bizim daha önemli bir kere konumuz var ya. Çocuğu ben mi kazandırayım topluma bu saatten sonra? Gidin siz kazandırın. Ben burada fizik kesmek istiyorum. Benim burada fizik kesmem lazım. Bak Pike de seriye bağlamış zaten. Hmm. Heh. Harika. Mezeler de kötü artık. Aha Şako bana geliyor. İt Şako. Abla sen Şako'yu kesersin diyenler bir. Abla Fizz de seni keser diyenler iki. Ejder'e mi başladı, bana mı geliyor acaba? Bana geliyor.
Ben Shaco'yu keseyim de o bana yeter. Yat. Kapak olsun bu da sana. Bu da sana kapak olsun. Yat. Mesele seni geri düşürmek. Yapma yav. Ben geri düşerken sen nasıl olacaksın? Anlamadım kar tanesi. Anlarsın bir tanesi. Fizz'cim kafanda shutdown olabilir. Bu beni mental olarak düşürecek bir şey de olabilir ama ben düşmeyeceğim bu tuzaklara. Ben seni de ezeceğim. Bakayım biraz sıkıntı ve zor ama olsun. Geldiğimiz gibi boş can kaldık. Bu muydu bize reva? Yani Fizz'den bariyer beni kurtarmıyor. Ve onun reisi dönmüştür. Shaco da tekrar bence bana gelebilir. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Arkadaşlar bu dojlanmıyor mu ya? Bu gerçekten dojlanmıyor mu? Samimi soruyorum. Yani bu ne böyle? O kadar şey yapıyor ki. Keseceğiz, kazanacağız. Flash'ıma kıyamadım. Kazanacağız. Havalansın dursun, konuşsun dursun. Keseceğiz. Love you mav you diyor bana bu ya. Hayırdır? üç beşiz. Tamam, biraz fazla ölmüşüz beş kez ama unlucky'ydi hepsi. Toplayacağız. Yani hiç bota bakmak istemiyorum da şuraya bir totemi bırakacağım. Shaco denilen lavuk için. Hmm, gelmedi. Ekko'cum yapma, etme, eyleme. Oğlum çok vuruyor, yapma ya. Gene ben yedim R'yi. Neyse. Tamam, gayet iyi. Nereye gitti? Anasının şeyine gitmiş. Nereye gidecek? Ha ha, yat oğluşum. Yat yat yat. Ben de zannettim oraya gitti ya. Tam tersine gitmiş işte Allah'ın şako mainleri. Bir şey diyemiyorsun ki. Vagonum da gitti. Şimdi şunu alırız. Siz bizi kesemez. Rahat bırakın lan A D C'mizi. Geliyorum. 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 Gel. Hii, E'yi tutturamadım ki. Abo. Neyse, çok sorun değil. E Brand nereye kaçacaksın? Böyle toplarlar işte. Bizcim. Kartanem nurtanem bir tanem. Böyle dönerler oyuna. Yalnız aha tamam. İyi ki annem babamla ayrılmış da teyzemle yaşamaya başlamışız abla ya. Sabah akşam yatıyorum. Sürekli yemek geliyor. Sadece markete gidiyorum. Teyzemle alışverişe iki güne bir. Kaç yaşındaydın canım benim? Meraktan sordum yani. Bu sefer tutmadı. Şaşırdım doğrusu.
İşte şu skillinden on altı. Yani canım benim. İyisin. Gerçekten. Bariyeri, Zhonya var, bariyer var. Basabilsem abi. Niye aldım ki basamıyorsam ya? Kendime sinirlendim. Canım benim, üzüldüm senin adına ama kendini de o kadar rahatlığa alıştırma. Biraz sen de şey yap yani, sorumluluğa hazırla kendini. Çünkü on sekiz yaşına gelince emin ol aynı şekilde yatırtmazlar seni. Çalışıyorum ben zaten abla, kod yazıp satıyorum. Bak ne güzel ama hiç çalışmıyormuş yani gelip dırınt dırınt dırınt, akşama ev var mı? Bu şarkı da nereden takıldı? Rüştü Can'dan takıldı. Oh, Fizz'e iki level diff'i de koymuşuz. Mis gibi. Oğlum sürekli yat yat insan vallahi sıkılır. Ben tek mi yiyeceğim? Ya oynamıyorlar da üstüme. Shaco geliyor bence. Tırsıyorum. Selam Furkiş, hoş geldin. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Kendinizi böyle motive edeceksiniz. Shaco gelsin, bariyerim var. Shaco'yu da keserim. Ama bunun için ha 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 ha. Yatın. Toksiklik desen var. Şimdi son kozumu oynuyorum. Son kozum Rabadon. Kartanem yazmadı Fizz bize ölünce. Niye yazmadı? Kartanem, nur tanem, bir tanem. Arkadaşlar yani yapılacak iş mi? Ha ha ha. Ha ha ha. Boşa gitti. Lütfen birileri ölsün ya. Shaco bir yerlerden bana tek atmaya geliyor mu? Gelmiyor. Biz bari tapa mı gitsek? Ama Shaco beni çok cezbediyorsun. Shaco beni neyse ya, Shaco'yu saldım. Tapa gideceğim. Bu burada dursun. Şurada zaten bir taret var. Yani benim R yok. Taret de yokmuş arkadaşlar ama bence biz bunu kestik, kesemedik.
Hocam çok sıkıntı. Benim flash'a kendimi kopardım. Aramızda susun. Neyse abla monitörler kaç inç bilmiyorum ki. Gerçekten bilmiyorum. İkinci monitör benim eskiden ana monitörümdü. yirmi iki falan olması lazım herhalde. Brand vuruyorsa ben de vuruyorum. Oğlum bu ne la? Oğlum adam skill tutturamıyor ki. Buna mı çok vuruyor dediniz? Arkadaşlar YouTube videolarımı izleyip bir beğenirseniz, bir yorum yaparsanız. yirmi yedi seninki abula. Sen nereden biliyorsun Yusuf'cum? Ben bilmiyorum, Yusuf biliyor. Bir like atın, bir yorum atın, abone olun. Pyke. Hmm. Attım bunu çünkü beni tutarsa diye. Gelecek beynime R'ye basacak değil mi şimdi? Ben Pyke'ı hayal mi gördüm? Pyke mesela yolda geliyordu. Bak bak bak. Hareketlere gel. Oradan oraya sektiriyor. Bak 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 bak. Sektirmeye çalışıyor. Zonya'yı basamadım. Mikrofonu şimdi ısıracağım. Ya Zonya'yı basamadım. Ya mikrofon da çok ısırısı, ısırılası duruyor ya. Gerçekten bak. Pike. Gel buraya Pike. Brand sana çok öfkeliyim. Brand'e çok öfkeliyim. Buradan yüze kadar alırım. Her şeyini hiç anlayamazsın baby. Kartanem. W'muz değil. Çok tırstım ama belli etmedim. bir v bir atalım mı kartanesi? Kartanesi senin skill'lerin beni counterlıyor ama kartanesi. Nasıl olacak o kartanesi? Hani hedef alınamaz bir hale bürünüyorsun. Anladın mı? Bir de bir böyle bir heh, bu skill bir şey de var. Bu skill'i değil. Bir de böyle at- atılgan bir skill'i daha var. Tarif edeceğim diye at oldum burada, anasını satayım. Hani bir vs bir atalım mı diyor. Değişik kafalar. Kafalar pırıl pırıl. Pirille yıkanmış gibi. Çok vurdum masaya. Bir de Zonya almış yani. Ya benim Zonya'm yüzde yüz daha kalın gelir ama. Ben gideyim de tek başıma bir baron alayım. Bize de ders olsun bu. Yalnız içen varsa küstüm imdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kul... Ya bu şarkı nereden ağzıma takıldı? Vallahi illet ettim yani. İfrit geldi şu an bu şarkıdan kendime.
Kartanem. Sana hediyem olsun. <laughs> Geldi diyor bir de ya. <laughs> Tam troll bir piç değil mi? Esenlikler Kokolo, hoş geldin. Eşyalarım çok ama turbocu. Yani bu eşyalarla baronu çok rahat alır. Atakan da alalım heyim. Yani kardeşim onu da bir zahmet siz mi alsanız ya? Burada yoruldum. Gerçekten yoruldum. Sen de tek alırsın bence onu. Alır gibi arkadaşlar değil mi? Ne diyorsunuz? Ama öyle son bir canı kaldığında ölecek gibi. Alıyormuş ya. Hah, bir taret koydum bak hemen aldı, gördünüz mü? İşte bu. Kız fıtık oldu taşıya taşıya. Ben Antalya tatilinde çok kötü belimi sakatladım işte. Bir daha o şeye binmek mi? Asla asla yani. Hala daha geçmedi. Nereden bindim o şeyi bilmez olaydım. Şey gibi oldu. Nereden sevdim sevmez olaydım. Ya dümenden attım arkadaşlar. Öyle atasım geldi, attım. Kim geliyor bana? Bana oradan bir touch blue. Touch blue, touch blue, touch blue, touch blue. Ölmeyebilirdik bence ama takım da biraz mıymıntı hareket etti. Açıkçası. Takımın da biraz mıymıntı olduğunu düşünüyorum. Haksız mıyım? Üşenmedim, o kadar araştırdım. Webcam hizası tam üst çerçevede. Renkler canlı ama aşırı, aşırı parlak değil. Görüntü akıcılığı yüksek. iki yüz hertz artı bir M S yanlış. İhtimal çok yüksek değil. Düşük Hızır'cım. Ay Yusuf'cum. Ya ben de okuyorum. Benim monitör zaten yazıyor ki açıklama kısmında. Arkadaşlar bak ne olursunuz artık maksimum hasar atmaktan yoruldum. Biraz da siz atın ya. Bu videoyu da belki YouTube'a videosuz <laughs> kaldığım zamanlarda paslarım. Benim açık sözlülük. <laughs> Bir like atıp bir abone olun. Teşekkür ederiz. Bay bay. Şimdi arkadaşlar biri yirmi bir, biri yirmi dört işte.